Adıyaman'da Yeni Mahalle Rıza Tanrıverdi Cemevi'ne Cem Erkanı sırasında kimliği belirsiz kişiler tarafından biber gazıyla saldırı düzenlenmesi geniş çaplı tepkilere neden oldu. Olayın ardından Alevi Kültür Derneği Genel Başkanı Seher Şengül Yılmaz'ın da katılımıyla bir basın açıklaması düzenlendi. Basın açıklamasına CHP Adıyaman İl Başkanı Engin Doğan, DEM Parti Adıyaman İl Eş Başkanı Hüseyin Coşkun, Yeniden Refah Partisi İl Başkanı İsmail Demir, MHP İl Başkanı Ali Onat, Baro Başkanı Bilal Doğan ve çok sayıda siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu temsilcisi katıldı.
Dün akşam
Alevi inanç önderleri ve dernek yetkilileri saldırının yalnızca Alevi toplumuna değil, toplumsal barışa yönelik bir provokasyon olduğunu belirterek, faillerinin kısa sürede ortaya çıkarılması için yetkililere çağrı yaptı. Basın açıklaması sırasında söz alan Alevi toplumu temsilcileri olayın yalnızca Alevi yurttaşlara yönelik değil, tüm topluma ve ülkenin barış ortamına karşı bir tehdit olduğunu belirtti.
Bilmediğimiz şahıslar cemevine gelerek burayı provoke etmeye çalıştılar ve biber gazı sıkarak kaçtılar. Dün gece biz Emniyet Müdürlüğü'ndeydik. Saat 5'e kadar oradaydık. Şube başkanlarımızla ve görgü tanıklarımızla birlikte. Biraz önce de Emniyet Müdürümüz geldi, intikal etti buraya, geldi, bize bilgi verdi sağ olsun. Bunun bireysel bir olay olduğunu, arkasında hiç kimsenin olmadığını söyledi. Ama biz Alevi toplumu olarak bunun peşini bırakmayacağımızı, bunun bireysel bir olay olmadığını, biz bunun kimler arkasında, hangi karanlık güçler arkasındaysa bir an önce çıkarsın ve Alevi toplumu da beklentileri bundadır.
Önce toplumun bir kesimine yapılan saldırıları dili, dini, rengi, ırkı, milliyeti, inancı ve siyaseti ne olursa olsun insanlarımızın bir araya gelip bu yanlış yapılan hareketleri kınamasını ve toplumun birlikteliğini düşünen bütün insanlara yürekten teşekkür ediyoruz. Bizler tabiri caizse öküz altında buzağı aramıyoruz. Önce bu biline. Defalarca Adıyaman'da Alevi toplumuna yapılan saldırıların arkasında hiçbir şey çıkmadı. Ya kendini bilmez madde bağımlısına bağladılar, ya 18 yaş altı küçük olan insanlara bağladılar. Tabii bu gibi düşünceler tekerrür edince bizde de doğal olarak şüpheler oluşmaya başladı.
Adıyaman 2 sene önce yaşanan depremden dolayı bizim için Acıyaman'dı.
Bu Adıyaman'ın katmerlenmemesi için dua ederek geldik. Evet, belki emniyetin ifadelerine göre çok basit, çok şahsi bir durum olsa da 14-15 yaşındaki çocukların yaptığı bir durum olsa da bizim toplumumuzun yaşadığı katliamlar, yaşadığı acılar da belleğimizde, hafızamızda, yüreğimizde taptaze duruyor. Hemen şurada burnumuzun ucunda Maraş'ta büyük bir katliama uğradı bu toplum. Dolayısıyla bugün buraya gelirken dediğim gibi gerçekten yüreğimiz ağzımızda geldik. Evet, bu çocukların ifadeleri emniyette alınamadığı için savcılık kanalıyla alınacak. Çünkü yaşları küçük, psikolog eşliğinde verecekler ifadelerini. Dolayısıyla ifadelerinin de ne olduğunu bilmiyoruz. Fakat sevgili dedem ifade etti. Ağzına kadar dolu bir cem salonunda 500 kişinin, 600 kişinin olduğu bir salonda 3 tane 4 tane gencin biber gazı sıkması nasıl bir cürettir?
Alevi toplumunun ve demokratik kitle örgütlerinin olayın takipçisi olmaya devam edeceği ve yetkililerden saldırıya ilişkin net bir açıklama beklendiği bildirildi.
Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Tüm katılımcılara